Nükleer korku, endişelenme. Merhaba, bir kez daha burada benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Bu video platformunun algoritmalarını bozmamak için açıkça veya doğrudan isimler ve kelimelerle konuşmaktan kaçınmak zorunda kalabileceğimi lütfen dikkate alın. Spesifik olarak nükleer korku terimi, tahmin edebileceğiniz gibi ne anlama geldiğini. Bir kez daha, dünyanın insan seviyesindeki kontrolörleri, Soğuk Savaş zamanına kadar uzanan eski korkutma taktiklerini yeniden hayata geçiriyor. Korku yaratan araçlarını geri dönüştürdüklerini gördüğümüz için yeni fikir üretme konusunda çok fazla yetenekleri yok gibi görünüyor. Nükleer korkulardan bahsederken neden endişelenecek bir şey olmadığını anlamanız için, tüm insan hükümetlerinin daha büyük bir organizasyonun merkezi kontrolü altında olduğunu bilmelisiniz. Tüm hükümetlerin arkasındaki hükümet, kabal veya ne demek isterseniz onu adlandırın. Çünkü hepsi bölümlere ayrılmış durumda. Yani bir seviyeyi bilen insanlar, kendilerininkinin altındaki tüm seviyelerin içinde neler olduğunu biliyorlar, ancak yukarıdaki seviyelerin hiçbirinde neler olup bittiğine dair hiçbir şey bilmiyorlar. Her düzeydeki tüm insan politikacılar kukladır ve ülkelerini ve insanlığı etkileyen önemli kararlar üzerinde gerçek bir güce sahip değildirler. Yalnızca insanlara dayatmalarıyla doğrudan uygulanan içsel güce sahiptirler ve bu yardımcı olur gerçek güce sahip oldukları yanılsamasını sürdürüyorlar. Ve insanlar üzerinde bu güce sahipler, hem de sadece bu düzeyde. Ancak gerçekten önemli olan herhangi bir şey için, üstlerindeki gizli örgütlerin emirlerine uymak zorundalar ve itaat etmeyen ve kendi yollarına gitmeye çalışanlar hızla uzaklaştırılıyor, yok ediliyor ya da savaş başlatmak için bahane olarak kullanılıyor. Bu gizli örgütler, her düzeyde kimin görevde olacağına karar veren ve yalnızca kitle kontrolü amacıyla halk tarafından seçilmiş bir hükümeti simüle eden örgütlerdir. O halde belirtmem gereken önemli bir kavram daha var. Tüm hükümetleri kontrol eden gizli örgütlerin aynı zamanda tüm medyayı da kontrol etmesi gerekiyor. Bu onlar için çok önemli, öyle ki basının ve medyanın bağımsız olduğu ve hatta hükümetleri ve gizli örgütleri ifşa etmek için kullanılabileceği fikrini kamuoyuna satıyorlar. Ve onlarca yıldır dizi ve filmlerde bunu yaptılar. Basın ve medya tamamen kontrol altında olup, kamuoyuna hiçbir gerçeği yansıtmaktadır.
Yalnızca sahiplerinin herhangi bir zamanda veya herhangi bir özel durum hakkında insanların düşünmesini istediklerini aktarırlar. Eğer bir şey gerçekse ve insanlar bunu kendi başlarına doğrulayabilirlerse, o zaman bu gerçeğin konuyla ilgisi yoktur ve halkın hayatıyla hiçbir ilgisi veya önemi yoktur. Alternatif medyada kontrol altındadır ve isteyerek, bilerek ya da bilmeyerek kendi amaçlarına hizmet eden sahte temsilcilere sahiptir. Alternatif kamuoyunun algısını kontrol edenlerin istediği yöne yönlendirmek ve bununla gerçek alternatif medyanın yaratıcılarını susturmak. Bütün bunları söylüyorum çünkü burada bir noktaya değinmeye çalışıyorum. Hükümetleri kontrol eden tüm gizli topluluklar belirli kuralları ve davranış kalıplarını takip ediyor ve bunlardan biri de dualitedir. Kültürler ve dünyanın genel nüfusunun insanları arasında ayrılık ve sürtüşme yaratmayı seviyorlar. Ve bunu kontrol amacıyla yapıyorlar, tıpkı bir insan çiftliği gibi, insanlığı istedikleri yöne yönlendiriyorlar. 1917 yılında Rusya'da Lenin'i ve Ekim devrimini finanse edenlerin Rockefeller Vakfı'ndan aşağı olmadığı ve bunların tüm hükümetleri kontrol eden sığ seviyedeki kişiler olduğu biliniyor. Demek istediğim, gerçek hükümet gücü açısından tüm Soğuk Savaş'ın yanlış olduğu ve insan nüfusu üzerinde kontrolü sürdürmenin, onları Batı'ya karşı Sovyet bloku gibi açık bir ikiliğin olduğu bir dünyada yaşamaya zorlamanın yalnızca bir tiyatro oyunu olduğu. Adil bir atmosfer yaratmak ve uzun süreli bir savaş ekonomisini harekete geçirmek için kâr etme makinelerini kaybetmek istemeyerek, 2. Dünya Savaşı'nın her iki tarafını da finanse etmeyi geliştirdiler. Aynı şey şu anda da oluyor. Amerika Birleşik Devletleri, tüm batılı ülkeler ve ayrıca Rusya ve müttefikleri aynı gizli toplum grubunun mülkiyetinde ve kontrolündedir. Ve gerçekte onlar düşman değiller. Sadece halk için öyle olma tiyatrosunu oynuyorlar. Genel nüfustaki insanların algı düzeyine göre bu tiyatro oldukça gerçektir. Bu onlar için bir gerçekliktir ve insanlar kendileri için ve onlar tarafından kasıtlı olarak yaratılan bu gerçeklik yüzünden acı çeker ve ölürler. Şüphesiz. Savaşa gitmenin ya da herhangi bir büyük silahlı çatışmanın nedeni hiçbir zaman halka anlattıkları şey değildir. Resmi versiyon her zaman yanlıştır. Bu sadece bir bahane. Herhangi bir çatışmanın nedeni ve amacı çatışmanın kendisidir.
Çünkü savaş endüstrisini ve onun büyük kırlarını harekete geçiriyor, nüfus mühendisliği ve azaltma olarak çalışıyor, bir bölgenin siyasi yapısını yeniden şekillendiriyor ve putlaştırdıkları karanlık varlıkları beslemek için insan yaşamının törensel bir şekilde feda edilmesi olarak çalışıyor. Tüm bu kontrolörler ve gizli topluluklar, hatta tapındıkları karanlık varlıklar bile, hiçbiri aslında dünyanın geniş bir bölgesinin, hele tüm insanlığın yok edilmesini arzulamıyor. Bu kadar büyük bir yıkımın hiçbir faydası yok. Yalıtılmış savaşlardan birçok yönden kazanç sağlıyorlar, dolayısıyla bölgesel çatışmaları seviyorlar ve onları neredeyse her zaman teşvik ediyorlar. Sadece 20. yüzyıla bakın. Bu savaş üstüne savaştan başka bir şey değil, ama aynı zamanda tarih kitaplarının çatışmaları, çok daha olumlu nitelikteki pek çok olayla ilgili olaylar olarak empoze ettiğini de unutmayın. Yani, doğrudan söylemek gerekirse, küresel çatışma tehditleriyle bağlantılı nükleer korkular tiyatrodan başka bir şey değil, hatta yeni bile değil, çok daha az orijinal. Bu gerçekleşmeyecek çünkü hiç kimse bundan faydalanmıyor, kontrolörler ve onların kuruluşları bile. Tek bir büyük olaya ve sonra hiçbir şeye değil, sürekli olarak insan ve hayvanların acı çekmesine ihtiyaçları var. Unutmayın, her iki tarafı da kontrol ediyorlar, tüm medyayı da kontrol ediyorlar. Bu da beni bir sonraki noktaya getiriyor. Nüfusun algısını istediği yöne yönlendirmek için gerçek olaylar yaratmalarına gerek yok. İhtiyaç duydukları tek şey, izole edilmiş olanlar yaratmak ve sonra onları heyecanlandırarak alakalarını ve arkalarındaki anlamı abartmaktır. İhtiyaçları olan tek şey, medyalarını, siyasi ve sosyal kuklalarını kullanarak tüm dünyaya tutarlı bir hikaye yaymak, böylece genel nüfus, yani kitleler, onların anlatılarına inanacak ve buna göre tam istedikleri gibi davranacaklar. Yani bu, herkes için trajik ve endişe verici, gerçekten yaşanmış gerçek olayların olduğu anlamına geliyor. Pek çok olay, son derece zehirli sızıntıları ve münferit savaşları, hatta kontrolörlerin medyaya bunların nükleer olduğunu söylemesi talimatını verebileceği patlayıcı cihazların patlamasını içerebilir. Ve ne yazık ki, hepinizin bildiği son kimyasal olay bir kaza olmasa da, büyük kontrolörlerin çıkarlarına aykırı olsa bile kazalar meydana geliyor. Ancak kontrolörler asla gerçek bir küresel yıkıma neden olmaz. Bu onların çıkarına değil. Ve Moskova ile Batı arasındaki sorun da en üst düzeydeki tiyatrodur ve herhangi bir çatışma çıkarsa, bu yalnızca yerel olacaktır.
Ve daha sonra silahlı bir çatışma nedeniyle küresel bir yıkımın neden asla gerçekleşmeyeceğine dair daha yüksek bir perspektif. Dünyadaki ruhani ve dünya dışı araştırma gruplarında, dünyayı izleyen gezegen dışı ırkların nükleer bir korku olayının veya başka bir küresel yıkım olayının gerçekleşmesine asla izin vermeyeceği gayet iyi bilinmektedir ve bu, uzun zamandan beri bilinmektedir. Hemen hemen tüm yeni çağ kanalları ve grupları, Işık Federasyonu'nun, ya da nasıl adlandırmayı seviyorlarsa, dünyadaki kötü güçlerle savaştığı ve yakında gezegeni sömürücülerinden kurtaracağı anlatısını öne sürüyorlar. Her zaman gerçekleşmek üzeredir, her zaman hemen köşededir ama gerçekte asla gerçekleşmez. Hiçbir zaman böyle değildir ve bunlar, nüfus algısı ve kontrolü amaçlı aynı propagandanın yalnızca bir başka düzeyidir, zira verdikleri bilgilerin tamamen insan kaynaklarından geldiği açıktır. Her ne kadar burada genelleme yapıyor olsam da, gerçek gezegen dışı bilgilere ve kaynaklara sahip birkaç kişi olduğu için bunlar az ve nadirdir. Gerçekte Federasyon, Galaktik Federasyon veya Birleşik Gezegenler Federasyonu, dünyada olup bitenler üzerinde tam kontrole sahiptir. Olup biten her şeyin derecesini onlar kontrol ediyor, dolayısıyla nükleer bir korkuya asla izin vermezler çünkü dünyayı kaybetmek kimsenin çıkarına değildir. Bunun daha önce Tiamat'ta en az bir kez yaşandığını biliyorum. Ancak bu, bugün dünyadaki koşullarla aynı değil ve hatta Tiamat olayı bile gerçekleştiği söylendiği kadar basit değildi. Demek istediğim, o olayda basit bir savaştan çok daha fazlası vardı. Grubun geçmişte, diğerlerinin, kendi deyimiyle Işık Federasyonu'na iftira atmak olarak adlandırdıkları şeyle suçlanmıştı, çünkü seleflerim, onların dünyanın gerçek denetleyicileri olduklarını söylediler ve öyledirler. Tam kontrole sahipler. Bu çeyrekteki federasyon son derece güçlü, dolayısıyla herhangi bir olumsuz muhalif grupla savaşmıyorlar, en azından burada. Ama benden öncekiler asla federasyonun kötü ya da şeytani olduğunu söylemediler. Bu gruplar, kamuoyunun daha fazla dikkatini çekmek ve benim de parçası olduğum grubun etkisini ve güvenilirliğini azaltmak için sadece sözlerimizi kendi anlatılarına uyacak şekilde çarpıtıyorlar. Federasyon kötü biri değil ve dünyadaki her türlü zulme ve acıya izin veriyormuş gibi görünmelerinin nedeni karmaşıktır ve bu konuyu daha sonraki bir videoda ayrıntılı olarak ele alacağım. Ama temel olarak federasyon, eğer isterseniz, dünyadaki insanların bir okul olarak kendi gerçekliklerini yaratmalarına izin veriyor. Yani, ilk bakışta öyle görünmese bile, dünyanın nihai denetleyicileri insanlar ve onların tezahürleridir.
Dünya insanların acı çektiği bir gezegen değil. Cennet ve cehennem, her iki uç arasındaki tüm geçişlerle orada tecelli eder ve her kişinin kendi bilincine ve kendi için ne deneyimleyeceği ve tezahür edeceği bilincine ve manevi evrim seviyesine bağlıdır. Bu, kolektif bir tezahür seviyesinden çalışır, ancak çoğunlukla her bireyin bakış açısına ve onun neyi tezahür ettirebileceğine göre çalışır. Bir bakış açısına göre bu, federasyonun son derece hoşgörülü ve sorumsuz görünmesine neden olabilir. Ancak diğer taraftan bu, yalnızca genel olarak insanlık için değil, oradaki her bir birey için de son derece güçlendiricidir. Ama bu başka bir videonun konusu olacak. Nükleer korkular hakkında endişelenmeyin, canavar güneş patlamaları ve başıboş asteroidler hakkında da endişelenmeyin. Bu, dünyayı kontrol edenlerin son derece insani seviyedeki aynı eski korku tacirliği taktiklerinin yalnızca bir kısmı. Hayatınızı yaşayın, mutlu olun ve sahip olduğunuz her şey için şükredin. Kendinize ve sevdiklerinize ait küçük köşenize iyi bakın. Gerekirse politikacıların ne yaptığına bakın ama onları asla bu kadar ciddiye almayın. Medya izlemeyi tamamen bırakırsanız daha da iyi olur. Bilmeniz gereken bir şey varsa yine de öğreneceksiniz. Her gün olumsuzlukları izlemenize gerek yok. Hepinizi seviyorum, lütfen kendinize iyi bakın. Yakında görüşürüz. Arkadaşın Mari Swaruu.